Menteşe Belediyesi'nin üçüncüsünü gerçekleştirdiği üçüncü Yerel Tohum Takas Şenliği'ne üreticiler yoğun ilgi gösterdi. Menteşe Belediyesi Konakaltı İskender Alper Kültür Merkezi'nde düzenlenen şenlikte bir konuşma yapan Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş, yerel tohumların gıda güvenliği için çok önemli olduğuna dikkat çekerek şöyle konuştu. Geleneğimiz ve geleceğimiz olan yerel tohumlar çok önemli. Yerel tohum takas şenliği gıda güvenliğinin sağlanması, yerel tohumların çiftçinin elinde yaşatılması, korunması ve çoğaltılmasına katkı sağlanması, üretici ve tüketicilerde yerel tohumlar konusunda duyarlılığın artırılması konularında farkındalık yaratmak amacıyla düzenlendi dedi. Gümüş şenlik kapsamında kendi bahçelerinde yerli tohumdan yetiştirdikleri ürünleri ve tohumları paylaşan vatandaşlar arasında da bir dostluk bağı oluştuğuna işaret ederek şunları söyledi.
Organik tarım başta olmak üzere sağlıklı ürün yetiştirilmesi ve tarım ürününün desteklenmesi bizim için çok önemli. Küreselleşme ve büyük sermayenin etkisiyle her şey tek tip halini aldı. Buna karşı yereli mutlaka korumamız gerekiyor. Organik olarak, katkısız olarak yetiştirdiğimiz ürünlerden el işlerine varıncaya kadar tüm yerel üretimi güçlendirip, zenginleştirip kırsalda kalkınmayı mutlaka sağlamamız gerekiyor. Ben de bir köy çocuğu olarak hem hayvancılıkta hem tarımdaki projeleri desteklediğimizi özellikle belirtmek isterim. Bunu da onları saklayarak, koruyarak, paylaşmak, takas etmek, sağlıklı sularda ve toprakla buluşturarak ancak yapabiliriz. Eğer bu dediklerimizi yaparsak geleceğimize sahip çıkacağıma olan inancım sonsuzdur.
Şenlikte Muğla Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Bülent Karakuş ve Muğla Yerel Tohum Grubu Başkanı Jale Eren de birer konuşma yaptılar. Konakaltı İskender Alper Kültür Merkezi'nde Menteşe Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleşen Yerel Tohum Takas Şenliği kapsamında reçel ve turşu yarışması düzenlendi. Şenlikte en fazla ilgiyi ise Milas Çomak Dağlı kadınların kıyafetleri ve el ürünleri gördü.
İstersen sabun alabilirsin.